Herkese merhaba. Yoga Vakfı'nın Instagram takipçisiyseniz eğer, YouTube kanalımızın olduğunu da biliyorsunuzdur herhalde. Yoga Vakfı'nın YouTube kanalında yedi bölümlük Yoga Vakfımızın kurucusu sevgili hocam Adnan Çabuk'un yaşam hikayesini çektik. E, sohbet şeklinde aşağı yukarı yedi saatlik bir e, sohbet dizisi oldu. E, YouTube kanalımıza girdiğinizde Yogi Baba Adnan Çabuk, Bir Yoginin Otobiyografisi adlı oynatma listesini açarsanız orada yedi bölümü görebilirsiniz. Gerçekten de çok çok enteresan bir hikaye. Mardin'den başlayıp e, Ankara, İstanbul, İngiltere, İsveç, Lübnan, Amerika, Uzak Doğu, Hindistan, Nepal, Tayland ve birçok ülkeye e, giden bir hayat yolculuğu. E, Türkiye'ye yogayı getiren ilk üç isimden birisi Adnan hocamız. E, çok enteresan bir hayat hikayesi. İzlemek istiyorsanız YouTube kanalımıza davetlisiniz.